Anayasa Komisyonu'nda bir kez daha gergin, hatta kavgaya varan anlar yaşandı. CHP'li vekiller anayasa değişikliği maddeleri üzerinde konuşmaları engelleniyor itirazlarını bugün de sürdürdü. Tansiyon bir ara öyle yükseldi ki bazı vekiller masaların üzerine çıktı.
Önce genel görüşmeler bitti diye kavga çıktı. 24 saat aranın ardından maddelere geçildi, tartışma başladı. Dün iki madde kabul edildi, tekrar görüşmeler başladı tartışmalarla birlikte.
Sayın Başkan, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yani
Anayasa teklifinin ele alındığı komisyonda yüksek ses gerilimi yaşandı bugün de.
Konuşma. Bak konuşma. Sesini çıkartma, burada provoka yapma. Ya bu durun. Nasıl bağırmam yani? Hakaret ediyor. Bak Haydar. Bak, kimse hakaret edemez.
Maddelerin okunduğu sırada ateşlendi gerilimin fitili. CHP'li vekiller duymuyoruz dedi, tansiyon yükseldi.
Konuşma hakkını verseniz bu tartışmalar olmaz.
Hemen her tartışmada olduğu gibi kimin yine ne dediği pek anlaşılmadı. CHP'li vekiller masalara vurarak tepkisini gösterdi. Yüksek ses yüzünden çıkan tartışmada salondaki ses daha da arttı. Yeni günde toplanan komisyonda vekiller az kalsın yumruklaşacaktı. Dün 15 saat sürmüştü anayasa mesaisi. Bugün de o maraton devam edecek. Gece geç saatlere kadar görüşmeler sürecek. Tabii tartışmalardan, atışmalardan fırsat bulunabildiği sürede.
Masanın üzerine çıkmaya çalışanlar, birbirinin üzerine yürüyenler. Meclis Anayasa Komisyonu'nda artık bu görüntüler sıradanlaşmaya başladı.